Selamun aleyküm can kardeşlerim. Bugün sizlere HAZRETİ MEHDİ'NİN KALBİNE İNEN 6. güçlü melekten bahsedeceğim. 6. güçlü melek Hazreti Mehdi yetiş ya Cebri Celal dediği andan itibaren yer, gök ve insanlık içerisinde yaşanan zuhurun şiddetinin arttığı an olacaktır. Yetiş ya Cebri Celal tamamen cennetin sevilen meleklerinden biri ve yardımcı melek olarak bilinen biridir. Yetiş ya Cebri Celal, yapamadığın, ulaşamadığın hedefte, yapamadığın bir işte düşünün bir gücün size takviye olarak verildiğini, her türlü maddi manevi destekle işinizin tamamen yerine geldiğini düşünün. Yetiş ya Cebri Celal dediğimiz andan itibaren Hazreti Mehdi'nin huzurunda Yetiş ya Cebri Celal tamamen Leyhun'un, Sahinne'nin, Sahre'nin yanında saf tutup şiddetli bir şekilde yaşanacak zuhurun dünya genelinde veya herhangi bir ülke adına verildiğinde o bölgede kıyametin alametleri şiddetlenecektir. Yetiş ya Cebri Celal tamamen cennetin tamamen sevilen meleği ve tüm meleklerle bağı olan bir güçlü melektir. Şüphesiz Allahu Teala her kulunun özellikleri olduğu gibi her meleklerin de bir özelliği bulunmaktadır. Yetiş ya Cebri Celal tamamen tüm meleklerin içerisinde sevilen ve tamamen her nevi yeryüzünde kulların birbirine yardım ettiği gibi veya da bir öncünün tamamen kulluğa en güzel şeyleri sunduğu gibi Yetiş ya Cebri Celal dediğimiz melek de meleklerin içerisinde her türlü bir problemin ve bir sorunun çözülüp ışığa, nura ve en güzel yola sevk edilmesini sağlayan bir melektir. Şüphesiz Yetiş ya Cebri Celal meleğin ismini taşımasının özellikleri şudur. Yetiş dediğimiz andan itibaren bilimsel olarak bütün dillerin üzerinde kurulu bir cümle yetiş. Yetiş dediğin andan itibaren bir yardıma muhtaçlığın işaretidir. Ve bir nevi size bağlı, sizin hususunuzda, sizin yolunuzda, size yakışanı, sizin huzurunuzda en güzel bağı getirip ve sunacak olan bir güçtür. Yetiş kelimesi bu şekilde dünya genelinde ve dilinde bilinmektedir.
Ya Cebri Celal dediğiniz an itibariyle bir şeyden el açıp ondan yardım bekleyip ve size bir ışığın, bir nurun üzerinize doğması gibi bir dua olarak bilinir. Bu dua tamamen Allah'a açılan bir elle yaşanır. Bir tanrılarınızı düşünün, dini, ırkı, mezhebi olmayan tüm canlara sesleniyorum. Bu bütün dini inançlı kişiler dahi olsa herkesin tanrısından beklentisi vardır ve şüphesiz öyledir. Şüphesiz Allah katında tek mani ve değeri olan tek gerçekse Kur'an-ı Kerim'dir. Şüphesiz İslamiyet oradan Müslümanlığa ulaşmış ve dünya geneline Allah'ın varlığını yaymıştır. Buradan el açılan her el Allah'a açılan bir eldir ve Allah'tan yardım beklediğinizde şüphesiz Allah sizleri kalbinizdeki inancınızla değerlendirip size yardım gönderendir. İsimlerini bizi bilmediğiniz yüzlerce, binlerce melekler sizlerin safına gelir ve sizlerin yolunu aydınlatmaya çalışır ve bunu bir nevi yaşayacak ve yaşayanlarsınız. İnni cebilen kabir, inni cebilen felak, leyhu, sahinne, sahren, Rabbani Kerim, Sahrana gibi 8 güçlü meleğin tamamen HAZRETİ MEHDİ'NİN kalbine indirilmesi, her meleğin ayrı ayrı özellikleri ve güçleri bulunmaktadır. Şüphesiz Yetiş ya Cebri Celal denilen melek tamamen Allah katından yeryüzüne HAZRETİ MEHDİ'NİN kalbine inen melek, kötülüğe, zulüm edenlere ve şeytanlığa ve fitneliklere yol vermeyip onların üzerine şiddetli bir şekilde zuhur indirecek olandır. Yetiş ya Cebri Celal, Leyhu göklerden, sahinne insanlık içerisinden, sahren yer altından gelen bir melek adını taşıdığı gibi, Yetiş ya Cebri Celalsa tüm alametlerin ve tüm zuhur getirecek olan ve tüm meleklere her özelliğiyle yardım edecek olan melek Yetiş ya Cebri Celal adını taşımaktadır. Yani yerden, gökten, insanlık içerisinden her şekilde zuhurunu kalbinden HAZRETİ MEHDİ'NİN yaratılışın içerisine sunacak olan bir melektir.
Şüphesiz Leyhu'da güçlü olan bir melek, Sahinne'de güçlü olan bir melek, Sahren'de güçlü olan bir melektir. Şüphesiz 8 güçlü melek gibi. Lakin her meleğin bir görevi vardır ve bu görev üzerinde şiddetini zuhur şeklinde yaratılışa sunacaktır. Sizleri sevgi ve saygıyla din, ırk, mezhep ayırt etmeden tüm canlara Allah'ın huzurunda selamımı ve selametimi gönderiyorum. Allah'a emanet olun ve Rabbim sizleri bir çatı altında toplaması dileğiyle Rabbime dua ediyorum can kardeşlerim. Sağlık ve sıhhatle kalın.